Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle arkadaşlar bugün güzel mi güzel bir toprak falı bakacağım. Bireysel olarak da bakıyorum. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Ben sizlere 7/24 hizmet verebilmekteyim. Çekinmeden yazın arkadaşlar. Ben öyle burnu havada bir insan değilim. Zaten beni tanıyanlar tanıyor. Herkesin hakkı neyse, kul hakkı neyse güzel bir şekilde hizmetimi vermeye çalışıyorum. Sizlerin yapmanız gereken tek şey, videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da WhatsApp numaramı göreceksiniz. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım. Yalnızca aramalara geri dönüş yapamıyorum. Bilgileriniz olsun. Şimdi kolektife niyet almaktayım arkadaşlar. Bakımlarım bireysel değildir. Bireysel bakım elbette yapıyorum. Dediğim gibi videolarımın altından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bireysel gibi dinleyin lütfen arkadaşlar. Kolektif değilmiş de ben size bireysel bakım yapıyormuşum gibi, karşılıklıymışız gibi düşünün. Birer çay kahvemizi içiyoruz. Ben de size fal bakıyorum. Sohbet ve muhabbet eşliğinde hanenize geldim oturmaya gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Şimdi ben bu toprağı biliyorsunuz önce bir okumasını yapıyorum. Ondan sonra huzurlarınıza çıkıyorum. Arkadaşlar beklediğiniz toplu bir emanet var. Ve bu toplu emanet ciddi oranda sizin için çok çok önemli bir emanet. Bu eşinizin emaneti olabilir, sizin emanetiniz olabilir, beklediğiniz bir para olabilir ya da beklediğiniz kişilerden beklediğiniz bir nasip bile olabilir arkadaşlar. Bir toplu emanetle alakalı merkezi noktanıza oturmuş bir toplu emanet var. Bir para var arkadaşlar. Gelecek mi? Evet gelecek. Ne zaman gelecek biliyor musunuz? Haziran'ın sonlarına doğru gelecek bu emanet sizlere. T harfinin vasıtasıyla gelecek. Haziran'ın 17'si ve 27'si demek istiyorum. Çünkü burada bir 2 çıkmış, bir de 1 çıkmış, 7 de şurada. Ben bu şekilde çerç yaptım. Siz de alın ve kabul edin lütfen. Bir hafifleme var. Hanenin içerisinde bir hafifleme görebiliyorum. Bir rahatlama görebiliyorum. Bu rahatlama ve hafiflemenin yanı sırasında beklediğiniz haberler peş peşe geliyor artık. O kadar mutlu olacaksınız ki. Hani derler ya, son gülen iyi gülecek diye. Evet, son gülen iyi gülecek arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel bir hayatınız olacak. Öncelikle bunu belirteyim. Bu güzel hayatınızın arkasından da sizi çekemeyen insanların çok fazla olduğunu görebiliyorum. Her zaman söylüyorum size, onları bir eleğe koyun. Eleyin arkadaşlar. Büyük olanlar elekte kalacak. Toz toprak olanlar, küçük olanlar da elekten düşüp gidecek. Elekten düşenleri hayatınızdan atın. Böyle büyük Gerçekten size değer veren taşları hayatınızdan, kıymetli taşları eksik etmeyin lütfen. Çok güzel bir temizlik içerisine gireceksiniz. Dostunuzu, düşmanınızı ayıklayıp artık tamamen güzel bir enerjisel bağlamda güzel bir yere geleceksiniz. Artık tamamen ferahlamaları görebiliyorum. Çok temiz bir kağıt var. Hanenin içerisine girecek iş teklifi olabilir. Devlet dairesinde sıkıntı yapıyor iseniz bu devlet dairesindeki sıkıntıyı ayaklar altına almanız diyebilirim. Arkadaşlar, Mehmet diye bir insan görebiliyorum burada. Mehmet. Dik, net bir şekilde söylüyorum. Harf vermiyorum sizlere. Mehmet, soy isminde de Ö harfi, T harfi, A harfi ve Ü harfi görebiliyorum. Bu insanla alakalı olarak soy ismindekiler eğer hani uyumlamazsanız ismi de alıp kabul edebilirsiniz. Bu insandan gelecek olan bir haber var. Ve bu haber artık sizi tamamen bir düzlüğe çıkartacak. Çok sevinç yapacaksınız ve uzun zamandan beri beklediğiniz bir haber. Yani nasıl diyebilirim size? Sanki her şeyiniz çok güzel gidiyor. Bu haber bir türlü gelmek bilmemiş. Nedense beklediğiniz bir haber ve sizi yoran, üzen bir durum olmuş ama açılacaksınız bu konuyla alakalı. Hanenizin içerisinde çok fazla sıkıntılar var. Çok fazla böyle kasvet havası alabiliyorum. Ve bu kasvet havasının arkasında da tamamen iyileşmeleriniz var. Yani şöyle diyebilir miyiz? Artık yüreğinizin açılma vakti tamamen gelmiş. Dualarınızı çok güzel bir şekilde Allah tarafından duyulan, İslami değerleriniz yüksek olan insanlarsınız. İstediğiniz tek şey Allah'tan diliyorsunuz. Başka bir kuldan bir şey istediğiniz yok sizin. Bu şekilde hani isteklerinize devam edin lütfen. Hacet kapılarınız sonuna kadar açıldığını görebiliyorum. Bu hacet kapılarının açık olması demek de sizin hem maddi hem manevi konularda tamamen bir düzlüğe çıkmanız anlamına geliyor. Beni dinleyen sevgili arkadaşlarım, hanenin içerisinde bir göz var. Ciddi oranda bir göz var ve bu göz yüzünden ikili vade öncesinde bir rahatsızlık geçirmişsiniz. Ve hatta o rahatsızlığın hafif kalıntılarında yaşıyorsunuz. Nedir bu? Öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı, bunları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaşamanızın da tek sorumlusu bir bayanın size yapmış olduğu kötü ve kem gözden kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Bir eşyanızı kaybetmişsiniz. Bakın, bir eşya var burada. Kayıp olan bir eşya bu. Bir erkek, aslında hanenin içerisinde kaybolmamış bu. Hanenin içerisinde bulunan ya da yakın bir insan olan size bir erkek A harfiyle başlıyor. İsmin içerisinde ya da soy isminde de olabilir. A harfini net görüyorum ben burada ve T harfini görebiliyorum.
Bu kaybettiğiniz eşyanız o insanda, bundan da eminim. Çünkü bakın net bir şekilde görünüyor. Bu bir ziynet eşyası olabilir, bir para olabilir. Değerli bir şey bu. Değerli. Sizin için çok değerli bir şey. Maddi değeri de yüksek, manevi değeri de yüksek. Kaybettiğinizi görebiliyorum. Ama elinize ulaşacak yakın bir süreçte. Hanesi ikinci katta olan arkadaşlar, sizler için söylüyorum. Haneyi taşımak istiyorsunuz. Birinci katta yeşillik olan bir alanda bir hane görebiliyorum. Ağaçlı olan bir yerde bir taşınma yapacaksınız arkadaşlar ve orada çok mutlu olacaksınız. Bu ev sizin tüm nasibinizi, kısmetinizi kapattığını görebiliyorum. Bir tıkanma söz konusu olmuş, iş yapamıyorsunuz, aşk hayatınız, evlilik hayatınız, her şeyiniz tamamen sarpa sardığını görebilmekteyim. Ve bu durum neden kaynaklanıyor? Hanenize uğursuz gelmesinden, yıldızınızın düşmesinden, gözlere çok fazla gelmenizden ve etrafınızda kuyu kazan insanların çok fazla olmasından kaynaklandığını net bir şekilde size söylemek istiyorum tabii ki. Övünmek gibi olmasın, şu toprak falını da gerçekten net bir şekilde görebiliyorum ve size hemen söylüyorum. Arkadaşlar iki parça emanet girecek hanenin içerisine ve bu emanetten sonra bir insan biraz yüzünü asabilir, üzülebilir, hatta ve hatta biraz böyle içlenebilir. <clears throat> Ve bu içlenmenin arkasında da yatan şey sizin huzurunuzu kıskanması, sizin maddi ve manevi kısmınızı kıskanmasıyla alakalı diyebilirim. Kök çakrada bir tıkanma oluşmuş, sindirim sisteminizde problem var. Yumurtalıklarda ve rahim alanında bir tutulmalar oluşmuş. Bir bebek bekliyorsunuz, tedavi görüyorsunuz ve olacak, merak etmeyin arkadaşlar. Az bir süreç, az bir zaman kalmış diyebilirim. Bir korkunuz var. Burayı iyi dinleyin lütfen arkadaşlar. Bir korkunuz var ve bu korku bir şeylerin bitiş korkusu, bir şeyleri kaybetme korkusu. Atıyorum iş yeriniz var ya ben artık iş yapamazsam, yani burada yokluk korkusu. Sevdiğiniz var ya da evli oldu, yani eşiniz var diyelim. Ya giderse ya beni yalnız bırakırsa, anneniz babanız ya onlara bir şey olursa, devamlı kötüyü düşünür olmuşsunuz. Şu aralar panik atağınız biraz pik yapmış olabilir. Bu da gökyüzü olaylarından kaynaklı olduğunu söylemek isterim arkadaşlar. Merak etmeyin, kimseyi kaybetmeyeceksiniz. Kimsenin bir kaybını görmüyorum açıkçası. Rüyanızda bir şey görmüşsünüz. Son olarak buna da değineceğim. Bir de aşk hayatınıza değinip bırakacağım, falımı bitireceğim. Çünkü enerjilerim çok bitti. Şimdi şöyle ki rüyanızda bir şey görmüş ve bundan etkilenmiş olabilirsiniz. Rüyanızda gördüğünüz asıl sizi sıkan, yoran ya da bu kabus dediğimiz olayla alakalı Aslında size haberci bir rüya gözükmüş. Bunu gördüğünüz için o rüya bozulmuş arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Rüyalarınızı lütfen çok fazla kale almayınız. Rüya genelde bilinçaltı rüyalarıdır. Haberci rüyalar olsa öğlen uyuduğunuzda mutlaka görürsünüz. Sevdiğiniz kişinin geri dönüşünü görebiliyorum arkadaşlar. Bu insan geri dönüş yapacak. Bahanelerle geri dönüş yapacak eminim. Çok fazla, çok fazla inatçı, aşırı derecede. Ama bu inadı artık ayak altına alınacak. Sizin aşkınız, sevginiz ona çok ağır basacak. Hayatındaki bütün üçüncü kişileri kalkıp da sizin ilişkilerinizi mahveden kişileri hayatından çıkartacak ve sizin değerinizi anlayarak şeffaf ve evlilik teklifiyle bu insan geri gelecek. Ne diyoruz o zaman? Biraz sabır ve sükunet, her şey çok güzel olacak. Bundan da eminim arkadaşlarım. Gördüklerim bunlar. Soru varsa eğer bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Dediğim gibi kolektife niyet aldım. O şekilde bakım yaptım. Bireysel olarak da bakım yapıyorum elbet ki. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.